Q. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sağ Tık Sorunsalı'nın 6. bölümünde sizlerleyim. Sağ Tık Sorunsalı'nı gerçekten çok seviyorsunuz. Ben de oynamayı seviyorum. Master Yi nasıl oynanır? 1v9 oyun nasıl taşınır? Komboları nelerdir? Bu karakterin bir kombosu var mı? Hepsini öğreteceğim. Animasyon iptallerini göreceksiniz. Buraya bir totem attım. Adam sanırım benim ormanı çalmaya geldi ama. Yasuo geleceksin mi? Yasuo top lane istedi bu arada ve yardıma gelmiyor şu an. Abi kesin Kled buraya geliyor ya. Bir şey diyeyim mi? Bu Shaco benim ormanı çalacak gibi hissediyorum. Hadi başladık. Ben onun ormanını çalsam. Tamam, burayı da alalım, sonra onun ormanı çalmaya gidelim. W bastım, animasyon iptal yaptım. Neden W açtın demeyin. Çok OP bir yetenek bence. Yasuo'muz hemen öldü. Abi şu Yasuo'ya top lane saldılar. Neden saldılar bilmiyorum ama. Adam bir de şey dedi, ben taşıyacağım falan filan yaptı. Klasik taowb invade ilerleyişi. Acaba benim mavi çalıyor mudur? Ben 12'ni hemen çalsam. Tamam, aldık. İnanılmaz ilginç bir başlangıç oldu bu arada. Ben de ne yaptım bilmiyorum. Sadece Shaco'dan counter jungle yemek istemiyorum. Dümdüz bot lane'e koşacağım. Bakalım ne olacak. Aleti bastım. Önce buna, sonra buna. Abi o stun tutturabilse harika olurdu ya. Tamam, scuttle çıktı, bunu alalım. Burada bir yerde Shaco karşımıza çıkabilir. Evet, ormanımızı çalmış. Tam da tahmin ettiğim gibi. Burada belirdi bir anda. Buraya mı geliyor? Totem atalım. Oğlum adamı gördünüz, niye halen oynuyorsunuz oraya? Shaco'yu görüp ölmeleri mükemmeldi ya. Tamam, mid'e gitmeyi deneyeceğim. Canı bayağı az. Herkes kaçıyor arkadaş, bu ne böyle? Top'a gideceğim bak, 5 level adam 3 level. Biz bunu nasıl keselim? Her lane ayrı ayrı ezildi ya. Bu oyunu taşımak zor olacak. Baksana bu da ölüyor. Öldü. İyi arkadaşlar, güzel yanından bakalım. Master Yi ile 1v9 oyun nasıl taşınır bunu göreceksiniz. Hızlıdan base atıp ayakkabımı alacağım. Bu ayakkabıyı almak gerçekten işe yarıyor. Hem map'te hızlı koşuyorsun hem de inanılmaz saldırı hızı veriyor. Aldım. Bir tane daha saldırı hızı aldım. Tarayıcımı aldım. Önce kuşları, sonra kurtları, sonra da bot lane'e gideceğim. Hadi bakalım. Şimdi Gromp'u aldım. Dümdüz bot lane'e oynayacağım. Bak, atlamadan önce her zaman tarayıcıyı basın. Bir tane de E'ye verdim. Burası totemsiz, güzel. Baitle yazayım. Oğlum baitle yazdım. Aleti bastım. Geliyorum, pingini attım. Bu öldü. İkisini birden kesebiliriz ama elemanlar bir garip oynuyor ya. Ya burada totemleri yok ve Shaco niye gelmiyor? Base atmış olması imkansızdı ama ya. Tamam, buradan alt olup bota gideceğim o zaman. Shaco'nun ne yaptığını ben anlayamıyorum. Ama bir şeyler atın ya. Şimdi Shaco red buff'ına geldiyse bunu çalmayı deneyebilir. Umarım çaldırmayız. Buraya bir totem gelecek şimdi. Oha, Ezreal Lux aynı anda ulti attı.
Kule Fizz'e döndü. Kule bana döndü. Güzeldi. Vallahi redime gitmeye korkuyorum ya, Shaco çıkacak diye. Mid'de belirdi. Base'imizi attık. Bir tane Doruksa daha aldım. Yanına kazma bir tane hançer aldım. Böyle devam edeceğiz. Vadiye doğru gidiyorum. İnsan bir totem falan pingler Yasuo. Düz lane'de minyon da alamıyor. Tamam, şuradan bir zıplayalım. Vadimizi alalım. Bunu da galiba mid'e falan açacağım ya. Bak tam vururken hemen bastın Q'ya. W ile animasyon iptali. Bedavadan 300 altınımızı aldık. Shaco'nun ormanına doğru bakacağım derken top'a oynayacağım şimdi. Aleti bastım. Abi adam öldürdü ya. Neyse kule altına aldık bedavadan. Gayet güzel. Vadiyi de koydum. Sanırım iki tane daha alacağız ya. Oğlum kuleyi alırsam muazzam olur bu arada. Üf, harika oldu. 625 altın. Üzerine Yasuo artık feedleyemeyecek. Kraken'i de bitirdim. Bundan sonra hemen Guinsoo alacağız. Birazcık da bot lane'i keselim. Aha Shaco. Oğlum o gerçek değilmiş ya. 700 altın verdi bana, sağ olasın. Gerçek olmadığında bildiğim halde vurmaya devam ettim nedense. Kendim durduramadım. Daha yeni 4-0 oynayan bir elemanı kestik. Aklınızda bulunsun. Bak bu oyuna çok güzel başladık. Top lane feedliyor. 3 defa ölmüş. Orta koridorumuz 4 defa ölmüş. Bu adamlar da 3 defa ölmüş. Bu oyunu taşıyacak olan biziz. Ejder de çıkıyor, onu da alacağım hemen. Bak buradan hemen Ejder'e gidiyorum. 4. defa E'ye verdim. 4 tane de Q'ya verdik. Geliyorum, pingini attım ama burada patlayabiliriz. Neden biliyor musunuz? Smite'im yok. Biraz bekleyelim. Oğlum yapmayın işte. Güzeldi. Çaldırdım sandım. Bu da öldü. Teleport geldi lan buraya, ne oluyor? Tamam gidiyoruz abi. Ben zorlamıyorum ya. Hemen base'imi atayım, Guinsoo bitireyim. Ya da Galio'yu kesmedik mi? Umarım ulti atmaz. Of. İşte bunları beklemiyordum. Kled de ulti attı bu arada. Ya işte insan gibi base'ini atsana ta. Guinsoo al, adamları yok et. Niye böyle uğraşıyorsun? Oo, burada bir savaş oluyor. Geliyorum, pingini attım. Hayaleti bastım. Ultiyi de bastım. Bu öldü. Bu da öldü. Oğlum çok güçlüyüz ya. Tarayıcıyı bastım. Bir anda Shaco belirebilir burada bir yerde. Aa ölmüş lan Shaco. <laughs> Oyundan bir haberim. E yeteneğimiz 5. seviye. Bakın 79 gerçek hasar verir diyor değil mi? Üzerine buradan da bir 88 gerçek hasar. Guinsoo sayesinde 2 defa vuruyoruz. Gerçek hasar stacklendiği için rakipleri mahvediyoruz. İstediği kadar tank olsun. Master Yi hepsinin içinden geçer. Base atacağım. Uzak görüşü Shaco mu patlattı acaba? Bence Shaco patlattı ve bu taraflara gelecek. O yüzden bir oynayacağım. Aha da göründü. Nereye gitti lan?
Öldü. Lan ne oluyor? Kendimi öldürdüm. Otomatik saldırıya açık bırakırsanız böyle Shaco'nun klonuna vurursunuz. Galio gerçekten 1000 IQ bir şey yaptı ya. Bunu düşünerek mi yaptı bilmiyorum ama gerçekten güzel oynadı. Şimdi hemen vadiye gideceğim. Önce bir Kled'i keselim tabi. 13 level olmuş Kled. Allah Allah, burada da yok. Bu arada önce Guinsoo'nuzu açıp sonrasında E basın. Daha çok hasar verirsiniz. Şöyle ping atalım elemana. Ha, Galio burada. Buradan bir atlayabiliyor muyuz? Atlayamıyorum. Nereye gidiyorlar anlamadım. Ah be, öldüremedik. Rell niye gelmiyorsun ya? Abi daha yeni benle girmedi. Şimdi buraya ulti attı 3 kişinin arasına ve öldü. Harika ya. Zorlu bir oyun olacak gerçekten. 1-6 bot lane, 5-7, 2-6. Oha, bu da 200 altın veriyor. Bunların hepsini doğramam lazım. Aleti basayım ya. Bastım aleti. Çaldım. Öldüm. Güzel. 3. ejderi aldık. <laughs> Yine öldüler. Sivir 1 HP ile kaçtı. Bakalım Fizz ne yapacak? Abi shutdown ona gitti ya. Neyse, sıkıntı yok. Işınlanacağım şimdi. Oha lan, Fizz hepsini onun da shutdown'unu aldı ya. Kardeşim biz ne alacağız ama ya. Burada bir Galio. Oyunda doğru düzgün kule açılmamış. Şuraya bir vadi açalım. Ama hangisi gerçek? İkisi de benzer hasarlar yedi fark ettiyseniz. Base atalım. Tamam, şimdi ölümün dansını aldığımda büyük ihtimalle ölmeyeceğiz artık. Bizimkiler yine ölmeye hazırlanıyor. Burada Kled karşımıza çıkabilir. Ama vadinin süresi mi bitiyor? Şu arkadaki mi gerçek? Abi yine nasıl sahtesini kesmeyi başardım ya? Vadinin süresi bitti bu arada. 2-8, 1-3, 0-4. Bu arkadaş skorları topluyor ama 70 CS bu da. Umarım ölmez. 250 gold veriyor. Burada bir Ezreal var. Aha geldim.
Gücünü doğru yönlendir.
Artık kaçma değil mi ya? Benim için flash atıyor. Şu an en büyük sıkıntımız kule açamamış olmamız. Oğlum Sivir niye itmiyorsun? Allah'ım kudurursun ya. En muazzam takıma düştük ya. Şimdi ejder mi yoksa? Ultiyi bastım. Smite attım. Q'muzu da attık. Güzel. Yenimiz gitti oğlum, gitsene artık ya. Hızlıdan bir base atıyorum. Boyun bir penta atmam lazım. Bu arada Master Yi videosu hoşunuza gidiyorsa, yenisi gelsin istiyorsanız 7000 like atmayı unutmayın. Arkadaşlar like'lar biraz düşmüş. Onu bir yükseltin ya. Bak ben pinglersem gidiyorlar soloya falan. Pinglemezsem yok öyle bir şey. Ezreal'ı gördük. Burada bir yerde rakip takımı 5 şekilde görebiliriz. Guinsoo'su tekliyorum. Çok kalabalıklar ya. Tek tek indirmem lazım. Totemle. Gelme. Sadece orayı tut. Adama görevini verdik. Abi ben niye en önden giriyorum her zaman? Rell! Çıldırtıyor beni Rell. Evet, Sivir'imiz tek yedi. Bu arada Shaco'yu ben oynayacaktım. Eleman aldı. Şöyle bir geldim. Oğlum şuraya gidiyor lan. Fizz. Oyun bitiyor şimdi de. Solo Baron'u yapmak zorundaydım. Master ile Solo Baron nasıl alınır? Gel Galio. Aklın sonunu da bitirdim. Şu an full build olduk. Penta atmam lazım ama ya. Galio'nun CC'si, bunun CC'si beni çok engelliyor. Artık mid kulesini alalım değil mi? Bekleyeceğim biraz. Yine Shaco'nun kutular. Q! Abi yeter, elim kolum acıdı artık, oynayın ya. Güzel, en azından adam öldürdü. Abo. Hadi gittim, alet dans çaldım bir tane. Şöyle ejdere doğru koşuyorum. Oğlum gelin buraya, Yasuo gelmesi <laughs> lazım. Artık gelin ama. Işınlandım arkaya.
Daha ben ne yapayım takım? Smite'ım yok ama. Hayır Ejder ne yapıyorsun? Ejder ne yapıyorsun? Güzel. Bir base atmayı düşünen benim galiba. Ya Kled burada teleport atıp bitirebilir. 5-11, 3-5, 0-6, 10-13. Master Yi taşıyor bizi. Oo, Shaco da öldü. Ben şuradan bir Kled'e doğru gideceğim. Base mi atacak acaba? İlerleyecek mi oradan? Hiçbir fikrim yok. Umarım buraya gelir. Bırakacağım bir Kled girsin ya. Aa yine öldü lan birisi. Allah Fizz iyi oynamaya başladı ha. Ama kadimli biz ölüyoruz şu an. Geliyorum. Bak takım halinde oynayınca nasıl kazanıyoruz gördünüz mü? Ultiyi bastım. O da öldü. <laughs> Süper bir oyundu arkadaşlar. Ufaktan da bitirelim. Master Yi taşımacılık. Ağır jungle farkı. GG jungle diff. Bence bu videoya bir 7000 like attığınız hemen sağ tık sorunsalının yeni bölümünü çektim. Let's go. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Master Yi ile S artı kazandık. 22-7-7, 22.698 altın kasmışız. Bakın altında yaklaşabilen sadece bu 14.772. Bu elemana da 8.000 altın farkı koymuşuz. 8.000 altın az değil bu arada. İnanılmaz fazla. Hasar tablosuna geldiğimizde 55.000 ile kocaman bir gökdeleni dikmişiz ama 55.000'de gördüğünüz gibi bir gökdelen yaklaşabilen rakip takımda bir tek Galio var. O da 25.740 vurabilmiş. Bak şöyle bir takıma bakıyoruz. Bu adam bayağı kötüydü. 0'a 5 falan oynuyordu. Bu 12 defa ölmüştü. Bu 13 defa ölmüştü. Bu 6 defa ölmüştü. Kazanılmayacak bir oyundaydık. Kazanmasını bildik sağ tık sorunsalıyla. Eğer video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmediyse dislike atmayı unutmayın. Katıl ve süper teşekkür yapanlara çok teşekkür ediyorum. Mükemmel destekliyorsunuz kanalı. Süpersiniz abi. Emre Bekler 200 liralık süper teşekkür atmış. Seviliyorsun abi demiş. Sen de seviliyorsun kardeşim. Söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize mükemmel bakın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Tao kaçar. İkinci kanalıma da bekliyorum. Oraya da gameplayler atıyorum. Hatta TikTok, Instagram, Discord her yere gelin, tamam mı? Öpüldünüz. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.